Patara'nın ne kadar büyük ve görkemli bir şehir olduğunu bize gösteren kanıtlardan bir tanesi.
Patara kum tepelerinin tam üstündeyiz. Patara Antik Kenti'nin tiyatrosunun tarihinden de bahsedelim.
Evet, şu anda Liman Caddesi'nde bulunuyoruz. Böyle bir duvar yapma geleneği aslında Roma'dan itibaren geliyor.
Hemen yanında da meclisi var. Şimdi meclise doğru geçelim. En önemli yerlerinden birisi olan hurma ağaçlarının oraya geldik. Bu sırada bize abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için önemli. Hadi devam edelim. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Evet, bugün Patara Antik Kenti'nin oradayız.
Evet, Antalya merkezden buraya geldik. Yaklaşık üç saat, üç buçuk saat civarında sürdü. Şimdi erkenden çıktığımız için aperatif yanımıza kahvaltılık almıştık. Şimdi onları yiyeceğiz. Güzel bir yer bakıyorduk. Kumluca ile Finike'yi bağlayan yol arasında piknik alanı var. Bu piknik alanı şu anda çok iyi. Tam papatya mevsimi. Üstü kapalı da oturabileceğiniz alanlar var. Mevsim videomuzda Beymelek Lagünü'nün orada kahvaltı yapmıştık. Oraya da tavsiye ederiz. Aklınızda bulunsun. Bu iki yeri bu yol güzergahında tercih edebilirsiniz.
Gerçekten çok güzel noktalar. Zaten denizin kenarından gittiğiniz bir istikamet yol.
Evet, şimdi o zaman Patara yolculuğumuz devam ediyor.
Patara Antik Kenti ile başlayacağız ilk önce. Sonra da Patara'nın kum tepelerine doğru gideceğiz.
Yani bu videoda kültüre.
Tarihe, doğaya, <laughs> çöl kumuna.
E, evet. Evet, çünkü <laughs> doyacağız, doyacağız yani gerçekten öyle.
<laughs>
Yani bugün tarihe, doğaya doyacağız gerçekten.
Patara Likya uygarlığının başkenti olarak geçiyor. Zaten içerisindeki yerleri gezerken de göreceksiniz Likya içerisindeki önemli sorumlulukları vardı. Patara Antik Kenti'nin girişine geldiğinizde müze kartınız ile ücretsiz olarak buraya girebiliyorsunuz. Aynı zamanda otoparklarda ücretsiz aracınızla gelebilirsiniz. Zaten araçla daha rahat olacağını düşünüyorum.
Kalkandan sonra yaklaşık bir yarım saatten sonra buraya ulaştık. üç kilometre içeriye doğru da geldikten sonra ilk başta karşınıza kum tepelerinin olduğu levha çıkıyor. Ondan sonra düz devam ediyorsunuz. Düz devam ettiğinizde en ilerisinde uç kısmında buraya bir karşılama yeri yapmışlar. Buraya arabayı park ederek oradaki yerleri gezilebiliyorsunuz. Aynı zamanda da dönüş yolunda da görmediğimiz yerlerde durup oralara da bakacağız.
Patara Antik Kent gezimize ilk başta müze mağazasıyla başlıyoruz. Müze kartınız ile buradan indirimli alışverişler yapabiliyorsunuz. Müze mağazasının önündeki maketi incelemeyi unutmayın. Bu şehrin antik dönemdeki yaşantısı üç boyutlu olarak gerçekleştirilmiş. Buradan da biraz daha ilerlediğimizde Patara şehrinin tarihi bilgisi ve şehir planına ait panolar mevcuttu. Bunların fotoğrafını çekmeyi unutmayın. Gezmek istediğiniz yerlere göre rotanızı ayarlayabilirsiniz. Zamanında Patara Antik Kenti'nde çağdaş dünyanın Noel Babası Aziz Nikolas burada doğmuş. Zaten bu lokasyona yakın Demre ilçesinde de görev yaptığı kilisesi yer alıyor. Patara Antik Kenti'nin girişinden itibaren Antik Tiyatro'nun oraya doğru geldik. Şimdi Antik Tiyatro'nun merdivenlerinden en üst katına kadar çıktık. Şu an en üst katındayız ve inanılmaz güzel bir manzara var. Bu merdivenlerden çıkabilirseniz Patara Antik Kenti'ni böyle kuş bakışı görebilirsiniz. Gerçekten çok güzel. Aynı zamanda da bahar mevsiminde olduğumuz için her yerde papatyalar açmış. İnanılmaz güzel. Patara Antik Kenti'nin tarihçesine baktığımızda aslında çok eski medeniyetlerin izlerini de görebiliyoruz. Anadolu'da yaşamış olan Hitit uygarlığının yazıtlarına baktığımızda Patar adı verilen şehirden bahsediliyor. Oradaki şehrin burası olduğu düşünülüyor. Hatta tarihi milattan önce on üçüncü yüzyıllara kadar dayanmakta. Patara Antik Kenti'nin tiyatrosunun tarihinden de bahsedelim. Milattan önce ikinci yüzyıla kadar dayanmaktaymış tarihi. Döneminde İmparator Tiberius tarafından da onarım görmüş. Helenistik dönemde altı bin kapasiteyle hizmete açılmış burası. Gerçekten de çok güzel bir tiyatro. Hemen yanında da meclisi var. Şimdi meclise doğru geçelim.
Meclise geçmeden önce birkaç tane husustan bahsetmek istiyoruz. Tam çıkarken aklımıza geldi. Şuradaki görseller. Benzer yapılarda da girişte de görmüştük. Girişte de yazılar da vardı. Burada mesela bir gladyatörün giysisi, kılıcı ve kamasını görüyoruz. Aynı şekilde orada da var. E bu yapılar aslında Roma ile beraber gelmiş bu kısım içerisine. Şu duvar yokmuş. Fark ederseniz zaten arka taraftaki yapılarla, merdivendeki basamaklarla ve ön taraftaki taşlar farklı taşlar. Yani seyircilerle gladyatör savaşlarının arasında böyle bir duvar yapma geleneği aslında Roma'dan itibaren geliyor. O yüzden de bu taşların üzerinde gladyatör giysileri, kılıçlarını görüyoruz aslında.
Antik tiyatronun hemen karşısında yer alan meclise geldik. Burasının önemi ise dünyanın demokrasinin temsili olan ilk meclisi. Aslında milattan önce Likya Birliği'nin toplantı salonu olarak kullanılmış ilk başta. Sonrasında da Patara'nın başkenti olmasıyla tamamen bir meclise dönüştürülmüş burası. Günümüzde de demokrasinin beşiği başlangıcı olarak da bu meclis anılmakta. Bu yüzden de Türkiye Büyük Millet Meclisi buranın restorasyonunu üstlenmiş ve bütçelerini buraya ayırmışlar.
Evet, Sayın Kralım, Sayın Valim, kıymetli temsilcilerim, merhabalar. Ha, oraya mı ayırdınız bana? Tamam, teşekkür ederiz. Ha, tabii oy hakkımız çok olunca bize böyle locaları veriyorlar. Meclisteki locada yerimizi aldık. Elan da biraz önce bahsettiği gibi Patara bölgesinin Likya'da oy hakkı altıda üçmüş. Şunu da belirtmek lazım. Bu bölgelerdeki herkesin e, tam bir oyu olduğu anlamına gelmiyor aslında bu. Yani iki tane bölgenin Likya bölgesinde bir oy hakkı olabiliyormuş. Bazıları üç tanesi bir araya gelerek bir oluyormuş. Buradaki Patara'da nüfus çok yoğun olduğu için o oy hakkının daha yüksek olması sebeplerinden bir tanesi de bu.
Burası iki bin yılı aşkın süredir var. Şu an neden bu kadar popüler oldu ondan bahsedelim. Amerika zamanında parlamenter sistemi kurarken antik Yunan demokrasisini örnek alarak kurmuş. Buraya da Amerikalı gezgin geldiğinde buradaki meclis binasını görünce Amerika'ya döndüğünde New York Times'la iletişime geçiyor ve New York Times da burayı kapakta yayınlıyor ve inanılmaz popüler oluyor. Hatta Amerika'dan inanılmaz turist akınına şahit oluyor burası.
Evet, bu sırada bize abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Evet, beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için çok kıymetli. O zaman antik şehir gezimiz devam ediyor.
Hadi bakalım.
Patara şehri o dönemde en önemli liman şehirlerinden birisiydi. Ticaret için önemli noktalardan birisi olduğu için de inanılmaz gelişmişti bu şehir. Arkamda da gördüğünüz gemi simgesel olarak buraya konulmuş. Bu sırada bize abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz ve yorumlarınız bizim için önemli. Hadi devam edelim. Antik Yunan ve Antik Roma dönemlerinde hamamlar sadece temizlik için değil, aynı zamanda da sosyal yaşamın önemli bir parçasıydı. Patara Antik Kenti'nde de çokça Antik Roma hamamı bulunmakta. Bunların arasında Merkez Hamam, Nero Hamam, Küçük Hamam ve Liman Hamamı biliniyor. Bu hamamların mimarisinde genellikle soğukluk, ılıklık ve sıcaklık bölümleri yer alıyor.
Evet, şu anda Liman Caddesi'nde bulunuyoruz. Bu Liman Caddesi komple limanın bir ucundan kuzey güneyden itibaren bağlantılı olan caddeye komple Liman Caddesi adı verilmiş. Burada sağlı sollu dükkanları görüyoruz. Yani limandan gelen insanlar bu şekilde alışverişlerini yapabileceği yerler bulunuyor. Aynı zamanda bu caddenin sonunda hem Agora hem meclis binasına, tam karşıda da tiyatronun yer aldığı kısma kadar çıkıyor.
Zamanında bu bölgeye Osmanlı Devleti'nin ilk telsiz telgraf istasyonu Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde yaptırılmış. Ama Trablusgarp Savaşı esnasında İtalyanlar tarafından bombalanarak kullanılmaz hale getirilmiş. Şimdilerde ise restorasyonu devam etmekte.
Evet, giriş kapısının oraya geldik. Şimdi kum tepelerine doğru gidiyoruz. Aslında görmek istediğimiz bir yer daha vardı. Hurma ağaçlarının olduğu yer. Kazı çalışmaları devam ettiği için buradaki yol oraya doğru gitmiyor. Arabayla geldiğimiz yerde giriş kapısı vardı.
Aynen öyle. Aslında burasının en ünlü noktalarından birisi de hurma ağaçlarının olduğu yer. O hurma ağaçlarının hikayesini de o zaman orada anlatalım size.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Patara Antik Kenti'nin en önemli yerlerinden birisi olan hurma ağaçlarının oraya geldik. Aslında burası antik kentin içerisinden gitmek için zor bir lokasyonda. En kolay lokasyonu ise hemen girişte ticketları aldığınız yerin biraz ilerisinde giriş yeri varmış. Biz de oradan girerek bu hurma ağaçlarını görebildik. Buranın öneminden bahsetmek istiyorum. Aslında Tanrı Apollon'un doğduğu yer olarak geçmekte. Aslında Homeros'un yazdığı kaynaklara baktığımızda Leto'nun hurma ağaçlarının altında dokuz gün dokuz gece boyunca sancılanarak Apollon'u doğurduğunu yazmış ve yanında da göl olduğunu yazmış. Ama hikayeyi Delos Adası olarak bitirmiş. Delos Adası'na bakıldığında da ne bir hurma ağacı ne de bir göl olduğu gözlenmiş. Yani lokasyonun burası olduğuna karar vermişler daha sonrasında. Özellikle antik Yunan mitolojisindeki en önemli noktalardan birisi haline gelmiş. Tabii şunun incelemesi de yapılmış. Bu hurma ağaçları o zamanki hurma ağaçları mı? Hurma ağaçları incelendiğinde en az iki bin yıllık olduğu bulunmuş. Yani bu hurma ağaçları ya o zaman Apollon'un efsanesiyle buraya dikilmiş ya da gerçekten Apollon burada doğmuş. Bu da efsanelerden birisiydi. Patara Antik Kenti'ne gelirseniz bu hurma ağaçlarını mutlaka görmelisiniz. Hadi devam edelim.
Evet, şu anda Patara giriş kapısı hemen arkamızda bulunuyor. Patara giriş kapısının ayrıyetten de bir diğer kapılardan farkı da var. Diğer antik kapılardan farklı. Üst tarafından su kemeri geçiyor. Su kemeri geçerken de oradaki su kanallarından da kapıdan su sızıyormuş. Şelale gibi gözüküyormuş kapı. Aynı zamanda bu giriş Patara'nın ne kadar büyük ve görkemli bir şehir olduğunu bize gösteren kanıtlardan bir tanesi. Üst taraflarında da heykellerin yer aldığı düşünülüyor. Çünkü heykel ayaklarına tutturulacak kısımlar var. Ön taraflarında da motiflerle beraber hala ayakta kalabilen Patara kapısını görüyoruz. Hava esmeye başladı. Bir taraftan da gün batımını kaçırmak istemiyoruz. Hemen o tarafa geçelim. Evet, bu sırada bize abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Patara kum tepelerinin tam üstündeyiz. İnanılmaz bir rüzgar var. Zaten Patara'nın olduğu bölge deniz bölgesi, denizciler için ölüm bölgesi olarak işaretlenmiş. Gerçekten inanılmaz rüzgarların olduğu ve zaten eğer deniz kenarına da giderseniz neredeyse boyunuzca dalgaların olduğunu da göreceksiniz. Kum tepelerin burada inanılmaz rüzgar var. Resmen bizi alıp götürecek kadar. Yeşilçam filmlerinden de Tosun Paşa filmi burada çekilmişti. Buradan gidince o filmi muhakkak izleyeceğim tekrar. Çünkü en sevdiğim filmlerden birisiydi. Bu tepelerden yürüyerek Yeşil Vadi'ye gidiyorlardı.
Nerede ulan Yeşil Vadi? Bu Yeşil Vadi'yi başka bir yere götürmüş olmasınlar?
Ama <laughs> şu an bu rüzgar bizi uçuracak diye korktuğumuz için hızla arabaya doğru gideceğiz. Ama inanılmaz rüzgar olduğunu da unutmayın. Patara Antik Kenti'nin en önemli eserleri arasında yer alan Patara Deniz Feneri'nden de bahsedelim. Dünyanın en eski deniz fenerleri arasında yer alan bu yapının restorasyonunda orijinal mimarisi korunarak restorasyon tamamlandı. Üstelik orijinal taşları da mimariye dahil edildi.
Aşkım, Ela, neredesin? Hayır, her taraf kum. Hayır, hayır. E, ne zorluklarla videoya içerik çekiyoruz. O yüzden bize abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Eğer bu videoya bin like gelirse buraya tekrar gelip buradaki Patara'daki denize gireceğiz. Ha, evet, Patara'daki deniz deyince, denize girmek deyince yani anlat anlat Patara bitmez aslında. Caretta karettalar için de oldukça önemli bir yer burası Patara. Yavaştan arabaya doğru geçiyoruz. Günü batırdık burada. Hadi bakalım.
Patara kum tepelerinde sizlere göstermiş olduk. Gün batımı da inanılmaz güzel oluyormuş gerçekten. Burasının denizi çok dalgalı olduğu için girmeye uygun değil. Onun için gün batımını tercih ederseniz çok güzel bir manzarası oluyor.
Evet, rüzgar az olan bir gün seçerseniz iyi olur. Çok güzel videolar, fotoğraflar çıkar. Aynı zamanda hissiyat da güzel. Yani Antalya'dan farklı bir yere gelmiş gibi hissettiriyor gerçekten.
Bize abone olmayı unutmayın.
Evet, yorumlarınız ve beğenileriniz bizler için kıymetli.
Şimdiden teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
O zaman bu videonun da sonuna geldik.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyelim.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.